Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım daha iyilik versin Rabbim. Ben domates bağlarım arkadaşlar. Hastaneden sabah akşam hastanedeydim. Saat bire doğru çıktım hastaneden. Geldim işte inekleri yedirdim. Bahçede birkaç işlerim var. Dedim bağlayayım domatesleri de. Ee, şey, eve gideceğim. Annem evde duruyor. Aklım kaldı onda. Allah bilmiyorum arkadaşlar. Akşam annem size çok dua etti. Ee, sizin de hastalarınız var. Okudum. Allah'ım şifalar versin Rabbim. Dualar her iki taraftır. Cenab-ı Mevlam çektirmesin. Allah'ım şifalarını Rabbim versin. Herkesin. Allah'tan hep dua bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak da hiçbir şeyimiz de yok. İşte abi de uğraşıyoruz. Dedi, dedişim çok iyidir. Biraz iyidir yani. Ya, o hastalığına göre iyidir işte şükür. Dedim abi bunları bağlayayım da. Ya bir yatayları yeri. İnsan gene iki tane olur da yer. Ondan sonra ne diyeyim size arkadaşlar. <clears throat> Anneme çok sevdiniz. Allah razı olsun. O zaten hep dua duruyor ağzı. Allah razı olsun. Ne bileyim anacığım benim iyidir anacığım. Gün görmemiş neneciğim benim. Onun için arkadaşlar bağlarız şu domates olursa gelin buyurun da yeriz. Allah izin verirse. Çok çok selamlar e, söylediniz. Yorumlar yaptınız arkadaşlar. Yoruldum ya, konuşma da konuşamayırım. İnan konuşamayırım. Kolay değil. Hem ev, hem e, bahçe işi, hem inek, hem hasta. Yani Allah görüyor da Rabbim Allah'ım günah yazmasın da çok yorucu işlerden geçiyoruz, imtihanlardan geçiyoruz. Yani inan abi beş dakika aşağı oturamayırım. beş dakika oturamayırım. Oturduğumda burnumdan çıkayım. Öyle arkadaşlar. Domatesin abisi de kurudu mu ne? Bakamayırım onlara ki, satamayırım ki. Başladı ya çiçek dökmeyi. Satamayırım, kavuşturamayırım ki. Kavuşturabilsem. Onun için arkadaşlar böyle bağlayayım dedim. Onlar da güzel belki olurlar. Diplerini temizledim. Onların. İnan hu ete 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 bitiremedim huları. Ya arkadaşlar. <laughs> Kediyim çekilsin.
Buradan Deryacığım var. Benim şeyde e, durduğum mahallede. Akşam yazdı bana. Allah razı olsun. Onun da annesi rahatsız idi. Vallahi bilmiyorum, üzüldüm ben de öyle ona. Allah'ım sabırlık versin. O kadar da iyi bir arkadaş, o kadar iyi arkadaştır ki o Fatma kız kardeşi vardı. Derya'mı, Derya'mı çok çok severim. Derya'm o kadar iyidir ki. Vallahi yani arkadaşın olacak, komşun olacak, iyi olacaksın ya. İyi komşuların, iyi arkadaşların olacak. Allah'ım ona da sabırlık versin. Evet Derya'm çok zor. Ana baba şeysi çok zor. Evet Derya'm ben bilirim. Beş senedir uğraşıyorum Derya'm. İyi gidi Derya'm. Gördün beni daha Derya'm. Gece gündüz oradaydım kızım. Gece gündüz oradayım. Gördün beni de. Her gün git gel, her gün git gel. Ayaklarımda derman kalmadıydı. En sonunda aldım bunları işte yanıma da bir lokma rahat ettik. Yani biraz evde de çekiyoruz ama yapacak bir şey yok. Gene gidi gelmekten iyidir. Ana babayı aldım yani. Gidiyorsun gelirsin orada duramaysın. Yani durduğun zaman herkesin işi gücü var. Mecbur almak zorunda kaldım onu, onları. Daha önce alsaydım bunlar daha iyi olurdu da işte pişmanlığım sadece o. Niye daha önce almadım onları? Gidi gelmekten öldüm öldüm. Yoruldum. Anladın mı? Çok da çok da laf da işittim. Çok da laflar da işittim. Ha bıçağı ne yaptım ben? Vallahi yoruldum, nefes alamıyorum. Oturacağım, oturayım. Hani bıçağı ne yaptım oğlum? Oraya bir yere mi attım? Ne yaptım onu? Bir yere attım gene onu. Ama nereye? Benim aklım başımda mı? Evetleme iş ne kadar olur? Ha bu kadar olur. Yok. Bıçağı bir yere gene attım. Her neyse abi oturalım da biraz muhabbet edelim. Domatesimi bağlayacağım. İş, iş, yapsam daha iyi olur da. Çünkü işim çok. Bir yere kaldık attık gene onu. Bende akıl var. Bak. Öyle canlarım benim. Çok güzel yorumlar yaparsınız. Akşam hastanedeydim. Okuyorum onları. İnan var ya. Siz de olmasaydı zaman geçmiyordu. İnan var ya zaman ese geçmiyordu. Hem de çok da mutlu da oluyorum. Hem okuyorum hem de mutlu oluyorum. E Fatih abi niye çalıştın şimdi sen de?
Hem de çok mutlu oluyorum yani okuyorum. Çok hoşumuza, hoşuma gidiyor sizin dualarınız. Annemi gördünüz, memnun oldunuz. Ayşe abla dedim, çok sağ ol dedim. Dua da etti. Hepinize ediyor dua annem, hepinize. Hastalarınız var. Hasta olan, içinde hasta olan var. Rabbim şifa versin. Rabbim Allah'ım sen şifalarını ver herkesin. Herkesin. Yavrulara bak, bağırıyor bak. Kıray yavrular, yavrulara bak. Yaramazlar da yaramazlar. Durmayırlar ki. Allah'ım herkese şifa versin. Hastalık çok. Rabbim çektirmesin. He he. Tamam gel konuş tamam. Gel mikrofonu sana vereceğim gel. Gel. Tamam mı? Gel. Gel canım benim gel. Her gelmede burada bağırırsın, bağırırsın konuşmaya gel. Sözü sana vereceğim. Onun için arkadaşlar horozla konuşmak <laughs> istiyor. Ha, bir de Nesli'yle bağırıyor. Tamam bir daha sizi konuşturacağım tamam mı? Söz. Bir daha da siz muhabbet edeceksiniz. Öyle canlarım benim. Ha bile bağlayayım dedim onlar da. Yani zaman bulursa yapamayırım bunları. Aşağıda annemin bahçesi var. Diye duruyor bana uşağım oralı temizle. Anacığım hangisini yapacağım? Hangisini edeceğim? Hastaneye hastaya mı bakayım? Eve mi bakayım? Çocuklarım var, evim var. Yani hangisini yapayım? Yaşlılık işte. İşte hepsi olsun ama Ayşe bir tarafa, hangi tarafa yatsın Ayşe? Tamam tamam anladım. Anladım anladım. Baş üstüne selam selam söylüyor size. Selamı var <laughs> size horozun. Anladım tamam. Öyle arkadaşlar. Hayatımız bizim böyle. Hastane, ev, bahçe. Eh. Ha bile bağlayırım onlar da güzel oluyor. Gene attım bunu bir yere. Nereye attım bunu? Aa, ayağını batarsana. Gene insan hevesli ya bile domates döküyorlar. Abi de yavrucukları var. Gene insan yani gene bağında bahçende olması daha iyi. Taze taze alı iyisin. Tabi burada bana bırakmayı da helal hoş olsun alsınlar ne yapalım. Göz hakkı denen bir şey de var. Yapacak bir şey yok. İmrenir herkes. Hep de bizi yemezdik ya. Bak ölüm var ölüm. Allah razı olsun diyecekler. Yandım orada bugün güneşte. Fasulyeyi ayıtladım. Çubuğunu orada biraz sıktım. E adam da hangisini yapacak? Onun da işi var.
Ha şimdi gidi anneme biraz sütlaç istedi benden. Dedi uşağım geldi mi sütlaç pişirsin. Onun aklı fikri sütlaçtı. Bir de pişireceğim ona da. Onu daha çok seviyor. Dedim anne yedireyim onlar da gelir. O beş dakikada pişiririm onu Allah'ın izniyle de. Pişer de. Öyle arkadaşlar. Nefes nefese kaldım abi farkındaysanız. Sanki çok yedim de şiştim. Yemekte doğru yani iştahım da yok. Bazı şeylerden do- dolayı iştahım da kesildi. Yani az bir sıkıntılar çekmedik. Kolay değil bu sıkıntıları atlatmak. Bilirsiniz yani arkadaşlar, hak etmediğimiz lafları işittik. Yani bu kolay affedilecek bir iş değil. Ama yapacak da hiçbir şey yok. Yutar, her şeyi yutarız. Ne edelim? Dosta düşmana gülünç olmayalım. Anamız babamız hasta. Onlara bakalım. Ne yapalım? Hepsini yut, yutmak zorundayım. Yutarım zaten. Hani söylemiştim ya, kurbağa dedi ki neler bilirim neler ama ağzım su doydu konuşamayırım. Aynı kaldım ben o. Vallahi billahi aynı hala kaldım. Anladın mı? Gene büyüklüğümü yapayım da susar. Midemden vallahi yemek iştahlarım hep gitti. Yapacak bir şey yok. Nasıl bir laf vardır. Ee, ne derler? Düşmanı sevindirdi, dostu güldürdü. Aferin, bravo. Gerçekten düşmanı sevindirdi, düşman, e, dostu da güldürdü. Aferin. Bir senin ne akıllı kızları var. Aferin. Bravo. Alkışlanacak insanlar biz. Çok şükür Rabbime. Onun için arkadaşlar habire ediyorum. Bunlar hep ıslanacaklar. Hiç halim de yok. Belim de ağrıyor. Bir, bir yandan da belim ağrıyor. Bir de oturayım domatesime bak. Tatlı ağrıyor. Anda gösteririm ama. Senin aldığındır ama. Hı hı. Bak domates verir arkadaşlar. Biz ıslatsam onları bile acık. Temizledim onları. Onun için canlarım benim. Hayatımız böyle. İnan yoruldum. Yoruldum da konuşma da konuşamadım. Sıcak bir yandan ha bahçedeydim. Yüzümden de belki bellidir. Ateş parçalı duruyor yüzüm.
Evet bilirim, evde işin oluyor, bahçede işin oluyor, ineklerin, çocukların, eşim var, evin temizliği var, anam var. E, hastaneye gidip geliyoruz. Yani buna da can dayanır yani. Allah kuvvet versin bize. Bizim Melikecik de yok, gitti kızına. Onun bile yokluğu aranıyor. İnan aranıyor ya, vallahi aranıyor. Onun bana yardımı çok. Allah'ım gitti güle güle gelsin. Allah kızına da gelmeyi, e, atanmayı nasip etsin Rabbim. Okudu, hakkını kazandı. Allah İnşallah atanır, işçiğini o da bulur Rabbim. Allah gönlüne göre versin benim kardeşimi. Allah onu da hiç boğatmasın. Bir tane Allah bir kere bile benim kalbimi kırmış değildir. Allah onu hiç boğatmasın. Ondan bile e, e, şeyimizi ağladık, ondan bile güldük. Nereye gitsek ondan bile. Allah razı olsun. Dua ben olanını diyorum işte. Eden, edeni diyorum. Yani ikimiz, benim oğlan, ben, o. Nerelere gitmedik ki? Nerelere gitmedik ki? Neler yapmadık ki? Ondan bile, ondan bile sabahladık. Ondan bile hastanelere, ondan bile evde. Sabahladık kız ondan. Ama bugün aradım onu. Bugün aradım onu. Ne diyeyim ben? Oğlanı yolladım buraya, geldi buraya dedim. Oğlum gel buraya şey dedim. Bir de geldim dedim oğlum mama saati var dedim. Ha adam acından geberecek. İki saatte bir mama yiyecek. Hangisini yapacağım? Ne büyüğüne dedim, o gitti berbere saçını kestirmeye gitti. Anne dedi giderim berberdeyim saçımı kestiriyor. Dedim ufağına ki oğlum. Anne gitti bari sen git, ben ha burada. Ya suyu da içsem düşünürüm ki ha adam ne yapıyor orada? E kimse de yok yollayasın onu oraya. E bu dilsiz hayvanları da nasıl bırakayım? Vallahi bilmiyorum, ben bilmiyorum. Ortadaysa kaldım. Melike olsaydı çoktan dediydim ha ki yarın orada git oraya hemen abi uçardı uçardı. Allah razı olsun, Fuan'dan yolladım onu oraya, mamasını da verdi. Hemşire de yanındaydı. Ondan bile yap verdi. Mamalarını verdiler. Biraz durdurdu. Şimdi ara, aradı beni, anne gidip gideyim dedim oğlum tamam bırak. Hemşireye emanet etti. Geldi Allah'ım, Allah evlatlarımdan da razı olsun. Kırmaylar beni. Onun için arkadaşlar kusura bakmayın, çok yorgunum diye konuşamayım, nefes nefese. Bu güneşte inan yandım. Bir daha inşallah şen şakrak olur da daha iyi çekeriz arkadaşlar. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. O ki bu işe biz başladık. Ee, yorumlarınızı da isterim. Benim için değil, oğlum için. Oğlum açtı kanalı. Ee, ben zaten beceremem ben bu işe de. Bu işleri de işte dedim ya, yağmurdan kaçarken doluya mı tutulacak? Ben beceremem ki ben. Yalan da konuş diyorum Allah'ım dedim. Yarın da çekeceğim de ne konuşacağım? Yalan beceri de konuşamayım. Lütfen bu YouTube'u yapan doğru, doğru yapsın. Doğru ki yarın ileride bu yalanın yüzüne vurulmasın. Herkes doğruyu yapsın. Yalan konuşmasın.
Onun için arkadaşlar kusura bakmayın. Bir tane bir, bir ismini vallahi unuttum gene. Vallahi diye Ayşe abla ben sana diye hep Osmanlı kadını <laughs> diyeceğim diye. Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol. Beni var ya e, yani ne diyeyim ben sana, ne ya ne anlatayım ben sana, böyle sevgi dolu kucaklar vereyim. Allah senden de razı olsun. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Hepinizden, hepinizden, hepiniz bana yardım ediyorsunuz. Hepiniz. Yani bir tanenizi desem ki birinden öbürüne, hayır hepiniz aynı, hepiniz. Allah razı olsun. Beni emek edişin yükseklere çıkartmayı Allah razı olsun. İnşallah başarırız arkadaşlar. İnşallah başarırız. Bakalım nereye kadar gidecek bu işin sonu. Onun için arkadaşlar kusura bakmayın, yorgunum, nefes nefese kaldım. Bak şeyimden de belli zaten. Konuşmamdan da belli. Yandım orada. Çubuk dikerken yandım orada. Çok büyük sevgiler e, size sunarım. Allah'a emanet olun. Dualarımız hep hastalarımız için. Hasta olanların da var. Ben, ben yazdı bana, okudum. Dua da bile ettim. Vallahi Kur'an okudum. İnan var ya, dua okudum, Kur'an okudum akşam. Hepinize Allah'ım sağlık versin. Hep Allah'ın elindeyiz. Hep duacıyız. Siz bizden de size, sizden de bize. Biz zaten dualarla yaşarız. Dua olmazsa zaten dünyanın hali boştur, yıkılır gider. Allah herkesin sağlığını versin. Allah evlatlarımızdan imtihan etmesin. Ana, ben her zaman duam böyledir benim. Allah'ım derim. Abi açarım elimi. Allah'ım çocuklarımı bana, beni çocuklarıma bağışla. Tek dilediğim budur. Onun için bu dua çok güzel bir dua. Allah herkesin yavrusuna, anasına, babasına bağışlasın. Benimkileri de. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Burada e, son veriyorum. Bir dahaki videoya kalsın. Allah izin versin. İnşallah o zaman da babamla bir ihtimal çıkma durumu var. Onlarla da biraz çekeriz. Annem Allah izin verirse. Allah'a emanet olun. Allah herkese sağlık, huzur versin Rabbim. Hayırlı bayramlar, nice nice senelere Allah'a nasip etsin. Herkesi bizi de Rabbim. Allah kurbanını kesenleri Allah'ım kabul etsin, bize de etsin Rabbim. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.